Sitem, bir kimseye yaptığı hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden belirtmektir. Buna göre aşağıdaki manilerin hangisinde sitem anlamı yoktur dedi. Bakalım. A. Derdim var yüzüm gülmez, derdimden kimse bilmez, benim derdimi bilen elbette bana gülmez. Burada sitem etti arkadaşlar. Derdim var yüzüm gülmez, derdimi kimse bilmez, benim derdimi bilen de bana gülmez. Zaten bilseydi e, gülmezdi demek istiyor. Ama neden bilmiyorlar? Çünkü kimse benim derdimden haberdar değil. Kimse beni fark etmiyor demek istiyor. Bir sitem var, eledim. B. Yavrum gurbetten gelmez, bugünün dünü gelmez, her şeyin sonu gelir, hasretin sonu gelmez. Hasretten bir üzüntü duyuyor, hasret çekmekten. Yavrusunun gurbette olduğundan üzüntü çekiyor ve buna sitem ediyor diyebilirim. Eledim. C. Gergefte sırma mısın, Bağdat'ta hurma mısın? Ben burada ah ederim, sen orada duymaz mısın? Ben burada ah ederim diyor. Ben burada gönül koyarım, sen orada beni duymuyor musun diyor. Yani sitem ediyor belki sevgilisine. D'ye baktım. Postaneye gittim koşa koşa. Yolda ayağımı vurdum taşa. Vardım baktım mektup yok. Emeklerimin hepsi boşa. Burada herhangi bir e, kişiye karşı bir sitem söz konusu değil. E, yaptığı şeylerin boşa çıktığından karşı e, bir duygusunu belirtiyor. Yani e, boşu boşuna postaneye gittim. E, oraya baktım mektup yok. Ama ben buraya gelmek için emek vermiştim. Emeklerim boşa çıktı diyor. Herhangi bir sitem yok. Herhangi bir kişiye sitem etmedi D şıkkında. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Denizli'dir değerli gençler. Kemalettin Kamu edebiyatımızın usta şairlerindendir. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına duyduğu inancı ifade ettiği şiirleri dilden dile dolaşmış, marş olarak bestelenmiş ve okul kitaplarına girmiştir. Bunun haricinde yalnızlık konusuna da yer veren şair, şiirlerinde sade ve açık bir dil kullanmıştır. Bakalım. Sade ve e, açık bir dil olacak. E, halkın söyleyişlerini kullanacak belki. Hangisi Kemalettin Kamu'nun şiirlerinden biri olabilir dedi. A. Kafesli evlerde ağlar çocuklar, odalarda akşam olurken henüz, o zaman gözümün önünde parlar, buruşuk buruşuk ağlayan bir yüz. Geldim B'ye. Gözlerimde parıltısı bakır bir taşın, kulaklarım komşuların ayak sesinde. Varsın yine bir yudum su veren olmasın, başucumda biri bana su yok desin de dedi.
C. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. D. Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Şimdi genel olarak baktığımda burada ne dedim, ne demişti arkadaşlar? Bunun haricinde yalnızlık konusuna da yer veren şair şiirlerinde sade ve açık bir dil kullanmıştır. E, dört şıkka da baktığımda B şıkkında gözlerimde parıltısı bakır bir taşın, kulaklarım komşuların ayak sesinde, varsın yine bir yudum su veren olmasın, başucumda biri bana su yok desin de. Ya, yani ne demek istiyor burada arkadaşlar? Yine yanımda kimse olmasın, yani yine suyum olmasın ama biri yanımda olsun, bana su yok desin. Yani yalnızlıktan e, dem vurduğu, yalnızlığa karşı duyduğu üzüntüyü belirttiği bir şiir var B şıkkında. Dolayısıyla Kemalettin Kamu'ya ait olabilir. Cevabımız Bursa. Görselli ve uzun, belki de korkutucu bir soru diyebiliriz ama aslında cevabı en kolay bulunanlar bu tarz sorular arkadaşlar. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bilimsel gelişmelerin konularından herhangi birine ait değildir? Bire bakalım. Şubat ayında Mars'a inen bir uzay aracının amaçlarından biri daha sonraları başka bir araç tarafından dünyaya getirilecek kaya örnekleri toplamaktı. Bakın, Mars'ın yüzeyi hangisinde var? D'de var. Bunu D ile eşleştirdim. Devam ettim. iki. Kuzey Carolina Eyalet Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı mekanik hareketleri elektriğe dönüştüren yumuşak ve esnek bir cihaz geliştirdi. Hmm. Üstelik cihaz su altında da çalışabiliyor. Ee, Profesör Doktor Michael Dicke ve öğrencileri tarafından geliştirilen cihazda enerji toplama işlevini galyum ve e, indiyumdan oluşan bir sıvı metal alaşımı yerine getiriyor. Alaşımın içinde bulunduğu hidrojende çözülmüş halde iyonlar var ve bu iyonlar sıvı metalin yüzeyinde toplanarak metalin elektriklenmesine sebep oluyor. Bakıyorum herhangi biriyle eşleştiğini görmedim. Bu boşta kalacak gibi. Geldim üçe. Zürih Federal Teknoloji Enstitüsü'nde çalışan bir grup araştırmacı kan şekerinin düzenlenmesine imkan veren bir gen anahtarı geliştirdi. Yeşil ışığa duyarlı anahtar piyasada satılan akıllı saatlerdeki ledlerle kontrol edilebiliyor. Çok açık bir şekilde A ile eşleşti. Bir akıllı saat gördüm, A'da yapıştırdım.
Dörde geldim. Yaklaşık kırk yıldır gö- görme kaybı sorunu yaşayan elli sekiz yaşındaki bir hasta uygulanan gen tedavisi sayesinde özel gözlükler yardımıyla yeniden görmeye başladı. Bakın görme engelli nerede var? B'de var. O zaman e, dördüncü ifadeye de B'yi yapıştırdım. Açıkta kalan hangisi oldu? C şıkkındaki görsel oldu. Bu soru için cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde aslında göz korkutucu bir sorunun ne kadar çabuk çözülebileceğini göstermiş olduk diyelim. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir dedi. A. Akustik ve dijital enstrümanların özellikleri. B. Akustik piyano ile dijital piyanonun farkları. C. Dijital piyanonun olumsuz yönleri. D. Dijital piyanonun fiziksel özellikleri. Hemen metni okuyalım. Teknolojik gelişmelerin hayatımıza getirdiği en güzel şeylerden biri olan dijital piyanolar, akustiklere nazaran maliyet açısından hem daha ucuz hem de kolay taşınabilme ve akort istememe gibi özellikleriyle tercih edilmektedir. Akustik piyanolardaki pedal sistemi sesin şiddetini yüzde otuz ila altmış oranında düşürebilse de belli bir ses limitinin altına düşürememektedir. Bu da özellikle akşamları çalışma konusunda sorun yaratabilmektedir. Dijital piyanolar ise ev içinde az alan kapladığından ve sesin kontrol edilebilme, hatta kulaklıkla dahi kullanılabilme özelliğine sahip olduğundan komşularınızı rahatsız etmeden piyano çalmanızı sağlamaktadır. Bu özellikler sayesinde dijital piyanolar akustik piyanolara göre daha avantajlı görülmektedir. Burada açık bir şekilde ne yaptı arkadaşlar? Karşılaştırma yaptı. Akustik piyano ve dijital piyanonun olumlu ve olumsuz yönlerini karşılaştırdı diyebilirim. Farklarını söyledi. Dolayısıyla cevabım B olacak. Bu metnin konusu akustik piyano ile dijital piyanonun farklarıdır diyebiliriz. Cevap Bursa. Bu metinde yazar aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? A. Şiir yazmanın kolay ve kısa zamanda bitirilebilecek bir iş olarak görülmesinden. B. Şairlerin şiir yazmanın zorluklarına katlanmak istememelerinden. C. İyi şiir yazan kişilerin azalmasından. D. Yazılan şiirlerin toplumca değer görmeyişinden. Bakalım. Yukarıdaki metni okuyalım. Hissettiğimizi veya düşündüğümüzü günlüğe yazar gibi oturup yarım saatte karalayarak şiir elde ediyoruz. Sonra okuyan herkesin buna hayran olup e, bize övgüler dizmesini bekliyoruz. Her gün bir şiir yazıp altına Nazım Hikmet gibi o günün tarihini ekliyoruz. Herkes Nazım olamayacağına göre aceleciliğin büyük bir hata olduğunu söyleyebiliriz. Bir saatlik bir çalışmayla çok güzel şiir yazanlar elbette ki var.
Ama düşünün, bir saatlik bir çalışmanın sonunda iyi bir şiir yazılabiliyorsa birkaç günlük veya bir haftalık uğraşla ne kadar özel şiirler ortaya koyulabilir. Burada arkadaşlar çok çabuk, kısa zamanda şiir yazılabileceğini düşünülmesinden, bu düşünceye sahip olunmasından yakınmış diyebilirim. Bu da A şıkkında verilmiş, şiir yazmanın kolay ve kısa zamanda bitirilebilecek bir iş olarak görülmesinden. Herkes kendini Nazım Hikmet gibi veya başka ünlü şairler gibi artık şiir yazmaya alışmış olarak nitelendirilmesinden dolayı kendilerini yakınıyor. Bu özelliklerinden, bu davranışlarından yakınıyor diyebilirim. Şairlerin şiir yazmanın zorluklarına katlanmak istememelerinden değil, B'yi eledim. İyi şiir yazan kişilerin azaldığını söylemedi, C'yi eledim. Yazılan şiir, yazılan şiirlerin toplumca değer görmeyişinden de e, üzgünlüğünü belirtmedi. Bunu da eledim. Cevabım bu yüzden Adana şıkkı sevgili gençler. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Çikolatanın yaygınlaşmamasının nedenleri. B. Çikolatanın Avrupa'ya gidişi ve yaygınlaşması. C. Çikolatanın ham maddesi kakaonun yayılışı. D. Avrupa ülkelerinin kakaoyla tanışması. Şimdi bakalım bu metnin konusu, yani metnin genelinde anlatılan aşağıdakilerden hangisiymiş? Önce metni okuyalım. Çikolatanın Amerika'dan Avrupa'ya yayılması Hernan Cortes adlı İspanyol bir kaşif sayesinde oluyor. Aslına bakılırsa ilk kez Kristof Kolomb'un kakaoyu keşfettiği ama ülkesine hiç getiremediği, hatta hiç tadamadığı öne sürülüyor. Meksika'yı işgal eden denizci Cortes, çikolatayı da Avrupa'ya taşıyan ilk kişi oluyor. İspanyollar ilk kez bu içeceğe şeker katarak günümüz çikolatası için önemli bir adım atıyorlar. İspanya yüz yıl gibi uzun bir süre çikolatayı diğer ülkelerden saklıyor. Ta ki İspanya Kralı üçüncü Filip'in kızı Prenses Anne ile Fransa Kralı on üçüncü Louis evlenene kadar. Çikolatayı çok seven prenses Fransa'ya çikolatanı, çikolatalarını götürerek tarihe yön veriyor. Avrupa'da zamanla çikolata talebi artınca koloni ülkelerde kakao tarlaları kuruluyor ve hızla kakao üretimi başlıyor. Şimdi burada e, bir prensesle çikolata nereye geldi? Avrupa'ya geldi ve ardından Avrupa'da nasıl sevildi ve yaygınlaştı? Bunun üzerinde durdu. Eskiden Avrupa'da yokmuş demek ki. Ee, bu sayede metnin konusu olarak çikolatanın Avrupa'ya gidişi ve Avrupa'da yaygınlaşması olarak B şıkkı belirlenebilir. Cevabımız Bursa arkadaşlar.
Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden söz etmektedir? Yani metnin konusunu bulduracak bana. A. Bir kitabın satılmasının sabır gerektiren bir iş olduğundan. B. Satılmayan kitapların nitelik bakımından zayıf eserler olduğundan. C. Yazar olabilmek için çok çalışmak gerektiğinden. D. Geniş kitleler tarafından okunan kitapların konu bakımından niteli, nitelikli eserler olduğundan. Yazar hangisinden söz etti? Bakalım. Bazı kitapların bahtlarının ne zaman açılacağı belli olmuyor. Bazen yazarın ünlü olan bir kitabı onun geriye doğru diğer kitaplarının da okunmasını sağlıyor. O bakımdan basılıp da satılmayan kitapların yazarları hemen üzülmesinler. Eğer yazarlık yolunda ciddilerse bir gün mutlaka geniş kitleler tarafından okunacaklardır. Üstelik geriye doğru bütün eserlerinin okunabileceklerini de düşünmelerini öneririm dedi. Yani bir kitabın satılmasının sabır gerektiren bir iş olduğundan bahsetti bana arkadaşlar. Bazen bir yazar mesela yirmi tane kitap yazar, hiçbiri çok fazla satılmaz. yirmi birinci kitabı edebiyat dünyasına damga vurur ve bu kitabı gören okurlar, bu kitabı beğenen okurlar geçmişte çıkarttığı, yazdığı kitapları da okumaya başlar. Yani bir kitabın satılmasının sabır gerektiren bir iş olduğundan bahsetti. O zaman bu metinde A şıkkından söz edilmektedir diyebilirim. Satılmayan kitapların nitelikleri hakkında bir şey söylemedi. Yazar olmak için çok çalışmak gerektiğinden bahsetmedi. Geniş kitleler tarafından okunan kitapların konu bakımından nitelikli eserler olduğundan da bahsetmedi. D'yi de eledim. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Adana sevgili arkadaşlar. Bu dizelerin şairiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı yaşamdan artık zevk almadığı. B. Geçmişte kalan bazı şeylere özlem duyduğu. C. Daha düzgün ve bozulmamış bir çevrede hayat sürmek istediği. D. Koca şehirde yapayalnız kaldığı. Okuyalım şiiri. Özlediğin nedir diye sorsanız, kıyısında çimenlerle bir dere ve berrak gökyüzünde ebem kuşağı. Hava kirliliğinden, makine gürültüsünden uzak, beton yığınlarından azade, tabiatın kucağında yaşamak şu üç günlük hayatı. Yani bakın beton yığınlarından azade diyor. Yani beton yığınlarından uzak, berrak bir gökyüzünde e, ebem kuşağı. Ebem kuşağı nedir arkadaşlar? Gök kuşağıdır. Hava kirliliğinden, makine gürültüsünden uzak yaşamak istiyorum. Tabiatın kucağında yaşamak istiyorum diyor şu hayatı. Özetle daha düzgün ve bozulmamış bir çevrede hayat sürmek istediğini anlıyorum arkadaşlar bu dizelerin şairiyle ilgili. A şıkkındaki gibi yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı yaşamdan artık zevk almadığını söyleyemem. B'deki gibi geçmişte kalan bazı şeylere özlem duyduğunu söyleyemem. Geçmişle alakalı pek bir şey söylemedi.
D şıkkındaki gibi koca şehirde yapayalnız kaldığını da söyleyemiyorum. Yalnızlıkla alakalı herhangi bir şey söylemedi. E, bu metin için, e, bu metnin şairi için daha doğrusu söylenebilecek olan C şıkkındaki daha düzgün ve bozulmamış bir çevrede hayat sürmek istediğidir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı sevgili arkadaşlar. Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden söz etmektedir? Yani metnin konusunu bulacağız. A. Okuma alışkanlığı kazanabilme yollarından. B. Okumanın öneminden. C. Kitap ve insan arasındaki ilişkiden. D. Kitabı doğru okuma yöntemlerinden. Metni okuyalım. Kitaplar solmayan çiçeklerdir. Büyük ün salmış hiçbir kitap yoktur ki en az iki defa okunmadıkça okunmuş sayılabilsin. Büyük bir kitabı büyük bir adamı dinler gibi kuvvetli bir düşünce ile okuyunuz. Satırlar üzerinde düşününüz. Aradan bir zaman geçtikten sonra tekrar okuyunuz. Ancak bundan sonradır ki kitap sizin kişiliğinize girer. Bir parça olur sizden. Hayatınızı, düşüncelerinizi etkiler. Burada genel olarak bir kitabı nasıl okuyabileceğimizden, doğru bir şekilde nasıl okuyacağımızdan bahsetti. Yani bu metnin konusu, yani bu metinde söz edilen kitabı doğru okuma yöntemleridir arkadaşlar. Kitap ve insan arasındaki ilişkiye odaklanmadı, okumanın önemine odaklanmadı, okuma alışkanlığı kazanabilme yollarından bahsetmedi. Bunları eledim. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı diyebiliriz. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmektedir? Yine bu soru kökü arkadaşlar metnin konusuyla alakalı karşımıza gelebiliyor. A. Önce şıklara bakalım. A. Aile içi sorunları çözebilme yöntemlerinden. B. Ergenlik döneminde anne baba ve çocuk arasında yaşanan sorunlardan. C. Ergenlik döneminde yaşanan zihinsel değişimlerden. D. İletişim problemi yaşayan ailelerin dikkat etmesi gerekenlerden. Bakalım hangisinden bahsetti? Hangisi üzerinde durdu? Metnin konusu hangisidir diyebilirim. Okumaya başladım. Anne babaların en sık yakındıkları konulardan biri ergenlik döneminde çocuklarıyla konuşamamaktır. Çünkü ergen iletişim kurmaya çok yanaşmaz. Konuşmayı başardığınızda ise bu konuşma genellikle tartışma ile sonuçlanır. Bu tartışmaların nedeni iki tarafın da birbirini dinlemek ve anlamak için çaba sarf etmemeleridir. Hmm. Problem, sorun neyden kaynaklanıyor bunu da söyledi. Ayrıca ergenin aile ve ailenin genç için yaptığı yanlış değerlendirmeler konuşmaları tartışmaya dönüştürür.
Aileler kabalıktan, düşüncesizlikten, isyankarlıktan yakınır. Genç ise ailesinin kendine çocuk gibi davranmasından, adaletsiz olmasından, devamlı müdahale etmesinden ve mahremiyetine saygısızlığından şikayetçidir. Karşılıklı olarak ergen ve ailenin yaşadığı çatışmalardan bahsetti, sorunlardan bahsetti. O zaman bu metin için konumuz Bursa'da belirtilen ergenlik döneminde anne baba ve çocuk arasında yaşanan sorunlardır. A şıkkında aile içi sorunları çözebilme yöntemleri demiş. Herhangi bir yöntem belirtmedi bana, eledim. C şıkkında ergenlik döneminde yaşanan zihinsel değişimlerden demiş. Zihinsel değişimlerden söz etmedi, eledim. D şıkkında iletişim problemi yaşayan ailelerin dikkat etmesi gerekenlerden. Ee, yaşanan problemleri söyledi ama dikkat etmemiz gerekenleri söylemedi. E bunu da eledim. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olarak elimizde kaldı arkadaşlar. Bu metinde dilin hangi yönü üzerinde durulmaktadır? A. Düşünce ile olan ilişkisinden, B. Toplumsal uzlaşıyı sağlamasından, C. Günlük yaşamdaki işlevinden, D. Toplumsal değerleri geleceğe aktarabilmesinden. Şimdi dilin hangi yönü üzerinde durdu bakalım. Metni okumalıyız. İnsanları diğer canlılardan ayıran özelliklerden en önemlisi insanların düşünme yetisine sahip olmalarıdır dedi. Bilinçli olarak gerçekleştirilen fikir uğraşısı olan düşünce dille ifade edilir. Bakın, düşünce ve dil. Güzel. Dolayısıyla dil düşüncenin aktarıcısıdır. Düşünce aktarımı dil dışında başka araçlarla da gerçekleştirilir ancak dil bunlar arasında en işlevsel olanı, İnsan zihnine en fazla hareket alanı bırakanıdır. Dil dışında hiçbir ifade biçimi insana karmaşık ve soyut düşüncelerini dil kadar ayrıntılı olarak ifade etme fırsatı vermez. Genel olarak dil ve düşünce arasındaki ilişkiden, bağlantıdan bahsetti. O yüzden e, dilin düşünce ile olan ilişkisi e, üzerinde durdu diyebilirim. Dolayısıyla cevabımız Adana. Toplumsal uzlaşıyı sağlamasıyla alakalı bir şey söylemedi. Günlük yaşamdaki işlevinden bahsetmedi. Toplumsal değerleri geleceğe aktarabilmesinden bahsetmedi. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana'dır. Bunu kesin olarak teyit etmiş olduk. Bu soru için cevap A.